Ay Cihangir. Cihangir. Yanında bir tane balık var Cihangir. Cihangir ne yapıyorsun sen? Bu balığı nereden aldın Cihangir? Bacada... Ah, Cihangir ne yapıyorsun sen? Ay, Cihangir üstüme doğru geliyor bu balık. Bu balığı nereden aldın? Ayakkabıları da var Cihangir bu balığın. Ayakkabıları da var. Nereden aldın? Baksana ayakkabıları da var. Bacadan mı girdi? Ay, ayakkabılı balık da ilk defa görüyorum. Merhaba ben tralala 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 tralala. Ay diyemedim de. Ay ay ne diyorsun sen ayakkabılı bey? Biz Cihangir'le arkadaş olduk ve bacadan girdim ben. Cihangir'le burada oyun oynuyoruz. Ay, evin yüzünde bir balık var. Hem de ayakkabıları var. Allah'ım ben deliriyorum galiba. Bir de bacadan girmiş. Nerede? Cihangir. Cihangir hiç aldırış etmiyor. Cihangir sen hiçbir şeyden korkmaz mısın? Evde kocaman balık var. Bütün evi kaplamış. Ay Cihangir baksana koltuğun üstünde ağzını açıp açıp duruyor. Bizi yiyecek galiba. Cihangir ne yapacağız biz şimdi? Of ay inanmıyorum. Birazdan eviniz su basacak ve burası benim evim olacak. Ay Cihangir burası onun evi olacakmış öyle diyor. Bu bacadan nasıl girer ki, balık yüzmüyor mu ya? Denizde değil mi?
Anne gitti.
Ne?
Gitti.
Ne gitmesi oğlum, ağzını açmış diyor ki eviniz su dolacak diyor. Ne yapacağız şimdi?
Yok.
Evimiz su dolacakmış Cihangir. Balık öyle diyor. Ayakkabılı balık da ilk defa görüyorum ben ya.
Tamam.
Ne yapacağız şimdi? Cihangir boks eldivenleri giy, boks yap şununla ya. Ay, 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 Cihangir. Cihangir bak seni ısırırım ha. Isırırım seni bak. Bak kaparım seni. Kaparım senin bacaklarından bak. Gel kapacağım şimdi. Cihangir senin bacaklarından kapacağım diyor. Ağzını açmış bekliyor öyle Cihangir. Birazdan bacadan su dolduracağım size. Birazdan bacadan su dol... Cihangir. Ya ben acıktım ya. Bana ton balığı falan yok mu ya? Bir ton balığı falan verin ya. Çok acıktım be. Ay bir de Cihangir bir de yemek istiyor bu.
Vallahi
Hem bizi tehdit hem bizi tehdit ediyor, eviniz su dolacak.
ben yemek istiyorum. Ben istiyorum yemek.
Sen de mi istiyorsun yemek?
Ne?
Allah'ım sen bununla bir mi oldun Cihangir? Şu boks eldivenleri tak ve şunu derhal kov. Bak ağzını açmış hala bizi bekliyor Cihangir. Ne yapacağız şimdi? Nasıl yok? Bir de yemek istiyor. Bir de evi su basacakmış.
Ben yemek istiyorum.
Sen de mi yemek istiyorsun? Sen de mi acıktın?
Ben çok istiyorum.
Ya sen kocaman erkek oldun ya. Şu balığı kovamıyor musun evden? Beni kovmaz o çünkü bacadan bir yer açtık. O beni aldı. Ay üstüme doğru gelme balık.
Ben yıkarım.
Üstüme doğru gelme balık ya. Ay ay ağzını da açmış böyle. Aa, ay kocaman dişleri. Ay kocaman dişleri var. Ay benim üstüme doğru geliyor. Cihangir, Cihangir'in üstüne doğru git balık. Balık ayakkabılı bey. Cihangir bence bu balık değil. Balık balığa dönüştürülmüş çünkü ayakkabıları var. Ben balıklar hiç ayakkabı giydiğini görmedim.
Anne, anne
Bence bu balığa dönüştürülmüş. Baksana üç tane mavi ayakkabı giymiş.
Tamam hadi.
Aa, senin üstünde mavi.
Bakayım.
Üst, üç tane mavi ayakkabı giymiş çünkü. Baksana ya, ne yapacağız şimdi?
Anne dedim bana.
Üstümüze doğru da geliyor. Ay Can gitme ya, ağzını da açmış. Baksana ya, ağzını da açmış. Ağzını da açıyor ya. Ay bu bence insan... Cihangir yiyeceksin. Cihangir gel buraya. Ay Cihangir sen de oyun vakti mi? Cihangir, Cihangir sen oyun vakti mi şimdi ya? Sen ne ağzını açıyorsun öyle? Bak bak. Cihangir niye oyun...
Ana bana yapa.
Ne?
Ana bana düşer. Bana düşer.
Cihangir.